Herkese selamlar, sevgiler değerli izleyenler. Konumuz uzun zamandır almak istediğim ancak fırsat bulamadığım, İngilizce adı Mini Light Meter, dilimizde telaffuzu ise lüksmetre, yani ışık şiddeti ölçüm cihazımızın kutu açılışı ve giriş incelemesi ile ilgili olacak. Cihazı temin etme sebeplerinden başlıcaları bildiğiniz üzere zaman zaman araç ve scooter, motosiklet değiştiriyorum. Ayrıca sizlere gerek iş aletleri gerek ev aletleri konusunda kutu açılışı ve tanıtım içerikleri çekmeye çalışıyorum. Tüm bunları yaparken doğru bilgilendirme açısından tanıtımını ve kutu açılışını yaptığım malzemelerin, eşyaların ışık şiddetini ölçmek için bu cihazı temin ettim. Cihazımız sonuç olarak %4, %5 sapmayla doğru değerleri veriyor. Marka olarak UNI-T tercih ettim. Gerek gerçek kullanıcı yorumları, gerekse piyasada fiyat performans olarak en uygun ürün bu markamızdaydı. Model numaramız ise UT383. Ekstra bilgi olarak aynı markadan 6 tane daha ölçüm cihazı çeşidi temin ettim. Bunların içeriğini de sırayla sizler için çekip arka arkaya yayınlayacağım. Ürünümüzün kutusunu açtıktan sonra öncelikle bizi 3 adet pil karşılıyor. Pilden sonra pat pat poşete sarılmış ve kitapçığı ile birlikte ürünümüzü dışarıya alıyorum. İlk bakışta arka tarafta bir tane QR kod bizi karşılıyor. Ayrıca pil yuvamız da buraya konumlandırılmış. Ön tarafa baktığımızda üstte beyaz ölçüm sensörümüzü, hemen altında marka ve model numaramızı, altında LED göstergemizi, onun altında ise açma kapama tuşu, hemen yanında mod tuşu, altında hold ve BL tuşu, yanında ise max ve min tuşunu görüyoruz. Ölçüm aletimizle birlikte gelen kitapçıkta cihaz ile ilgili tüm bilgileri bulabiliyorsunuz. Bunları telefonunuzun kamerasıyla taratıp Google'dan çevirdiğinizde merak ettiğiniz tüm bilgileri bulabilirsiniz. Şimdi lüksmetremizi çalıştırmak için arka pil haznesini aşağıya doğru çekip yukarıya ittiriyorum. Pil haznesinin kapağı yerinden çıkmıyor. Oraya sabitli. Pilleri yerleştirip cihazımızı açacağım. Açma kapama düğmesine basılı tutarak açıyorum. Görüldüğü üzere bulunduğum yerdeki ampulün değerlerini ölçmeye başladı. Burada iki farklı değer görüyoruz. Birisi lux, diğeri FC. FC Amerika'da kullanılan, açılımı ise foot candle olarak bilinen ölçü birimidir. Siz hangi değerden ölçmek istiyorsanız onu kullanabilirsiniz. Burada max ve min'e basarak ölçtüğünüz en yüksek değeri ve en düşük değeri görebiliyorsunuz. Ayrıca hold'a bastığınızda ekrandaki değeri tutuyor. Bu da en yüksek değeri gördüğünüzde kaybetmemenizi sağlıyor.
Şuraya basılı tuttuğunuzda ekran ışığı açılıyor. Yine buraya basılı tuttuğunuzda kapanabiliyor. Bu da Küçük bir bilgi olarak aklınızda bulunsun.
Burada ilk deneme olarak telefonumun LED ışığının şiddetini ölçtüğümde 9824 lümen çıkıyor. Tabi bunu çok yakından ölçtüğümde bu değeri veriyor. Hold tuşuna tekrar bastığımda değer kayboluyor.
Ölçüm aletimizin ağırlığına bakalım. Ağırlığımız 100, pilli olarak ağırlığımız 109.7 gram. Cihazımızdan şimdilik verebileceğim bilgiler bu kadar. İlerleyen günlerde yapacağım test içeriklerinde nasıl kullandığımı sizler de göreceksiniz. UNI-T markasını tercih etmemdeki sebep dediğim gibi hem bütçe dostu hem de kullanılabilirlik açısından en kolay erişilebilecek bir cihaz. Yani YouTube içeriklerinde veya da herhangi bir şeyi test edeceğinizde de olmazsa olmaz. Düşük bütçelerle almak isteyenlere tavsiye edebileceğim bir ürün. Buraya kadar izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın. Destekleriniz benim için çok kıymetli. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.